Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Sizlere sevdiğimiz oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız getirdim arkadaşlar. Ünlü oyuncumuz Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci'den gelen yeni fotoğraflar herkesi sevindirdi. Arkadaşlar, Yemin dizisinin çekimleri 15 Ağustos'ta başlıyor ve Gökberk Demirci hazırlıklarda. Çekim hazırlıkları başladı ve herkes hazırlanıyor. Ünlü oyuncumuz Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen ikinci sezonda kamera arkası kalan fotoğrafları da sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuz. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kanalımızdaki haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler.